Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, dünyanın neresinde, hangi saat diliminde, neredesiniz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama evde olduğunuza eminim. Zaten bu salgın günlerinde evden başka bir yerde e, olmamızın mümkünatı yok ki salgını bir an önce yavaşlatalım ve yok edelim. Tabii bu salgın günlerinde evde kalmak, dört duvar arasındaki o sıkışmışlık durumu biraz psikolojimizi zorluyor ve e, zor bir sınav veriyoruz aslında. E, bu sürece alışmak, adapte olmak ve psikolojimizi korumak için. E, bu yüzden e, sevgili psikoterapist Çağatay Öztürk'le e, biz bu süreçte, bu zor dönemde e, nasıl bununla baş edebiliriz, e, psikolojimizi nasıl koruyabiliriz, e, yaşanan bu zorlukların üstesinden nasıl geleceğiz, onları konuşacağız. Zaten Çağatay'cım da şu an e, bağlandı ve beni bekliyor ve geldin. Çağatay'cım merhaba.
Herkese merhabalar Melis'ciğim. Bu arada kanalın da hayırlı olsun. Umarım e, birçok kişiye ulaşır her türlü mesajımız.
Çok teşekkür ederim. Umarım tek temennimiz o zaten. Ee, bu şartlar altında online olarak seninle e, böyle görüşmek değil de böyle yüz yüze görüşelim ve sıkı sıkıya sarılalım isterdim. Ee, ama inşallah o günler de gelecek diye ümit ediyorum ama sence gelecek mi? Ya da bizim bu alışkanlıklarımız, sarılma duygumuz falan böyle değişecek mi? Ne yapacağız?
O günler çok yakın. Ben bu konuda hiç umutsuz değilim ve bu yaşanan e, e, pandemiyi aslında olumsuz değil, olumlu bir şey olarak algılıyorum. Belki bu söylediğime birçok kişi şaşıracak.
Hı hı.
Bu sanki bir doğal seleksiyon ve doğanın aslında genel bir hayatla ilgili, e, yaşamla ilgili, ruh dünyamızla ilgili, materyalist dünya ile ilgili bir temizlenme diye adlandırabiliriz aslında. Evet, gönül isterdi ki bu şekilde olmasaydı ama şu anda ben e, bu yaşanılan sürecin ile ilerleyen yıllarda, ilerleyen dönemlerde bizden sonraki nesillere anlattığımız zaman ne kadar kıymetli ve tarihe tanıklık ettiğimiz bir zaman diliminde olduğumuzu daha iyi anlayacağız diye düşünüyorum.
Hı hı. Eee, tabii bu süreçte çok güçlü bir psikolojik sınav da veriyoruz. Eee, aslında bugüne kadar yaşanmışlıklarımızla, eee, kendimize kattığımız şeylerle, tecrübelerle, eee, biraz böyle, eee, psikolojimizin, eee, gücünü de sınandığı bir dönemden geçiyoruz. Yani şimdi bunu bir savaş olarak varsayarsak bu savaştan kimler, eee, galip, kimler mağlup çıkacak? Yani nasıl işin içinden daha sağlam bir şekilde çıkabiliriz sence?
Öncelikle hemen şunun altını çizmek istiyorum. Ee, elbette ki bilinç altında kayıp duygusunun yaratmış olduğu ruh hali melankolidir.
Evet.
Dolayısıyla böylesi bir dönemden geçerken birçok kişi kayıp duygusunu yaşıyor ya da kaybetmeyle burun buruna olduğu en önemli şey olan sağlığıyla alakalı bir, e, kimileri maskeli depresyon yaşıyorlar, kimileri depresyona girdiler, kimileri depresyona girmemek için çok çabalıyorlar.
Hı hı.
Ama benim burada hemen altını çizeceğim ve özellikle çok kıymetli bulduğum bir tespiti paylaşmak istiyorum. O da Birçok kişiyi o ruh haline iten, melankolik ruh haline ya da depresyon e, durumuna iten ana nokta belirsizlik psikolojisi. Dolayısıyla belirsizlik psikolojisiyle baş etmeyi öğrenince emin olun ki bütün bu yaşanılan ne varsa ruh halini aşağı çeken, onlar sizi o kadar aşağı çekmeyecek ve ünlü düşünür Nietzsche'nin söylediği gibi öldürmeyen acı da mutlaka güçlendirir. Kimler galip gelecek, kimler buradan yenik e, ayrılacak derken kendi alanımla ilgili, ruh dünyası ile ilgili bilimsel olarak kanıtlanmış iki önemli noktanın altını çizmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şükretmek duygusu, ikincisi de gülmek. Gerçekten mizah ve gülmek bağışıklık sistemini canlı tutmak için en önemli iki nokta. Mutluluğun sırrı bulundu diye bir e, araştırma yapılmış ve burada üç madde saptanmış. Ömür boyu sevdiğiniz bir işinizin olması mutluluğun sırrı.
Hı hı.
E, ömür boyu sevdiğiniz bir ruh eşiniz ve eşinizin olması, işiniz, eşiniz ve şükretmek duygusundaki yoğunluk gelmiş. Yani aslında düşündüğünüzde gerçekten hayat şartlarınızı idame ettirecek sevdiğiniz bir işiniz varsa, sevdiğiniz bir eşiniz varsa ve sahip olduklarınıza da şükrediyor iseniz mutlu olmamanız için hiçbir sebep yok. Ve işte geldi mutluluğun sırrı, yine böylesine önemli epidemik ya da pandemik bir olayla, yani eş zamanlı bir hastalıkla, salgınla savaşırken de mutluluğun sırrı değişmiyor. Onun için evlerinde kapalı olmak zorunda kalan herkese buradan seslenmek istiyorum. Ne kadar hayatta bir takım şeylerin negatif tarafına kilitlenirseniz o kadar aşağı çeker sizi ruh hali olarak.
Hı hı.
Oysa ki dönün düşünün, en zor şartlardaki insanlara bile seslenmek istiyorum. Yani çünkü ben bazen bunları söyleyince işte ama işini kaybeden ne yapsın? Ama işte, işte tam o anda elinde sahip olduğu değerlere yoğunlaşsın. Yani hatta gözü görmüyorsa kulağının duyduğuna şükretsin. Kulağının duyduğuna şükredemiyorsa ayağının yürüdüğüne şükretsin. Yani sahip olduklarımızla olmadıklarımızı sağ ve sol elimizde iki teraziye koyalım.
Hı hı.
Emin olun ki sahip olduklarımız en sahip olmadığımız şey bile olsa daha ağır basacaktır. Çünkü bazen bazı şeylerin kıymetini kaybetmeden ne yazık ki anlayamıyoruz. Ee, ama bir takım şeylerin değerini kaybetmeden de anlayalım diye bunları söylüyorum. Onun için e, gülmek de bundan yaklaşık e, dokuz yıl önce yine Amerika'da yapılan bir araştırmada vücuttaki mutluluk e, nörotransmitter'ı diye tanımladığımız mutluluk hormonları, endorfinler, serotoninler, dopaminler Mesela aynanın karşısına geçmişler denekler, kırk beş dakika süreyle hiç duygu alışverişi yapmadan yüz ifadelerini kırk beş dakika çok mutlu oldukları bir anda sadece mutsuz yüz ifadesine geçirmişler ve kırk beş dakika sonra bir bakmışlar ki o mutsuz yüz ifadesi kas hareketleriyle bile yaptığı yüz ifadesiyle mutluluk oranı vücutta e, nöro, nörotransmitter dengesi anlamında düşmeye başlamış.
Hı hı.
Sonra tersini yapmışlar. Çok mutsuz, depresyondaki bireyleri aynanın karşısına geçirmişler. Çok mutlu olduklarındaki yüz kaslarını harekete geçirecek hareketleri yaptırmışlar. Bir bakmışlar ki belli bir oranda yüzde on ile on beş oranında vücutta serotonin, endorfin gibi mutluluk hormonları artışa geçmiş. Yani nörotransmitterları. Dolayısıyla bilimsel olarak kanıtlanmış e, bu kadar önemli bilgileri lütfen yabana atmayalım.
Evet.
Bunlar somut bilgiler değil, soyut diye, rasyonel değil diye dikkate almamazlık yapmayalım. Ben de bu karantina süreci başladığından beri yaklaşık on dört Mart'tan itibaren e, yoğun bir şekilde Instagram hesabımdan ne kadar çok insanları güldürebileceğim, ne kadar onların işte mizah taraflarını alert edebilecek paylaşımlar varsa onları yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bunun için de çok e, gerçekten müteşekkir olanlar var. Böyle bir iki tane e, işte Çağatay Bey dozunu kaçırmadınız mı diyenler oldu. Onlara da yine e, aynı tebessümle, aynı mizahla şöyle bir yanıt verdim. Çok haklısınız ama zaten sıra dışı şeyler paylaşmamın sebebi sıra dışı şeyler yaşıyoruz. Her zamanki gibi şeyler yaşamıyoruz.
Yaşıyoruz, evet.
E, zaten şu an baktığımızda birçok şeyin dozu kaçmış durumda. O yüzden böyle bir dönemde en önemli şey gülmek, mizah, kendimizi bırakmamak ve umutsuzluğa kapılmayıp belirsizlik psikolojisinden çıkmaya çalışmak.
Eee, çok güzel şeyler söyledin. Eee, mesela gülmek, mizah, sevmek, sevilmek, sevdiğin işi yapmak, sevdiğin biriyle aynı çatı altında olmak çok büyük etkenler. Ama bu süreçte bir de şöyle şeyler yaşanmaya başladı Çağatay. Eee, ilişkiler bitmeye başladı. Eee, evlilikler sarsılmaya başladı. Aile içi şiddetin arttığı yönünde şeyler var. Yani tabii pozitif olanlar da var ama baktığında negatiflikler, negatif olan örnekleri daha böyle, eee, yüksek sesle söylenmeye başladı. Şimdi aynı evin içinde ya da ilişkilerde, eee, bu sarsılmanın sebebi nedir ya da önüne geçmek için ne yapmak gerekiyor? Yani kadın ve erkek arasındaki bu, eee, psikolojik şeyi sen çok güzel çarpıştırıyorsun ve açıklıyorsun aslında. Eee, bununla ilgili ne söyleyece- söyleyeceksin?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Tabii sizin gazetecilik ilkelerinizden bir tanesi de nedir? Hani e, köpek insanı ısırırsa haber olmaz, insan köpeği ısırırsa haber olur.
Ya.
Dolayısıyla ben tabii ki işin içinde, mesleğin içinde biri olarak çok rahat şunu görüyorum ki emin ol ki bu süreçte ilişkileri artıya girenlerin sayısı daha fazla. Ama bunlar kalkıp da ortaya çıkıp bizim ilişkimiz kötüye gidiyor demiyorlar.
Evet.
Şey, iyiye gidiyor demiyorlar. Ama kötüye gidenler ya mahkemeye başvuracak ya ayrılma. Onların da temelini şuna bağlıyorum. Onların zaten ilişkileri çok iyi gitmiyordu.
Hı hı. Hı hı.
E böyle olunca daha kötüye gitti. Yani çok iyi ilişkide olup ya da belli bir standartta olup da bu süreçte ilişkimiz çok kötüye gidiyor, birbirimize ağır geldik diye bir şey yok.
Sarsıldı.
Temelde sarsılmak üzere olan ilişkiler bu süreçte daha da zayıflıyor tabii ki. E, her ilişkinin de bir dinamiği var. E, mesela zaten ilişkiniz iyi değilse, cinsel beraberlik anlamında bir yakınlığınız yoksa, kopmuşsanız, e, zaten o insanın sizinle bir arada olması size zul gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Daha da baskı artıyor. Ama e, standart ilişkilerde ben biliyorum ki danışanlarımdan daha iyiye giden, hatta bu zaman zarfında çocuk yapmaya karar verenlerin sayısı da hiç de azımsanacak boyutta değil, onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi hani mutlu olanlar biz daha mutlu olduk, çok iyiye gidiyoruz diye ortaya çıkmıyorlar. Kötü olanlar duyuluyor. O zaman da rakam sanki öyle daha fazlaymış gibi oluyor.
Evet. Şimdi bu, eee, tabii ki teknolojik dünyanın cilvelerine alışma evresindeyiz aynı zamanda, eee, ve bağımlılıklar ortaya çıkmaya başladı evde olunca.
Evet.
Teknolojik bağımlılıklar.
Doğru. Mesela burası çok önemli bir nokta. Evet. Bir kere hem hijyenle bağlantılı hem bu tabii pandeminin beraberinde getirdiği bir takım korunma yöntemleriyle bağlantılı gözle görülür obsesif kompulsif vakalarda bir artış var.
Hı hı. Evet.
Ama bu obsesyonlar, yani bugün baktığınız zaman yine aynı noktanın altını çizmek istiyorum. Bu aslında bir yaşam sınavı.
Hı hı.
Hepimiz için, ben geçenlerde yine Instagram'ımda şöyle bir şey paylaştım ve herkesin çok hoşuna gitmiş iki terminoloji. Bunlardan biri karantina, korona karantinasında değiliz, irade kampındayız dedim. Bu bir irade kampı. Bunu böyle algılayalım.
Evet.
Bunu bir, yani kimseyi bu kadar eş zamanlı istesek bu kadar irade kampına sokamazdık. Yani yirmi yaşın altında çocuklar, gençler de bana geliyorlar. Aileleri bir saat erken gelsinler diye eve sürekli pazarlık halindeyken şimdi sokağa çıkma yasağına gayet güzel uyuyorlar ve o şartlar doğrultusunda eminim ki hayatlarında sabır adına, yaşamda iradeyi kontrol etmek adına başka yerlerde çok büyük kazançlar sağlayacaklar gençler ileride.
Evet.
E bir dönem tabii bu konuyla ilgili ben e, yaşı altmış beş yaş üzeri olanlara çok büyük haksızlıklar yapıldığını düşünüyorum. Yani yönetim anlamında, bunu yönetmek anlamında, toplum olarak kullandığımız dil anlamında e, birazcık onları e, rencide ettik.
Hımm.
Bir kere o yaşlı yaşlı kelimesi ve sıfatı son derece onların psikolojisini etkileyecek bir nokta. Belki hani koronaya yakalansalar tedavi olup kurtulup geçecek her şey ama onun yarattığı mesela çok yoğun mesajlar aldım. Ben bugüne kadar yaşım altmış yedi, altmış altı, altmış sekiz ama e, yaşlı olduğumu hiç hissetmemiştim bu olaya kadar ve yaşlı olduğumu hissettirdiler bana deyip E, ki nitekim gerçi bazı kişiler var gerçekten yaşı altmış ama kırk beş yaş enerjisinde sporunu yapan, gayet kendini genç, dinamik hisseden.
A, çok yazık. Hı hı.
O yüzden şimdi bağımlılıklar meselesinde yine aynı noktaya geliyoruz. Yani bu irade, nefis, yani kişi bugün e, aslında sahip olduğu her neyse onu iradesi doğrultusunda kullanıyor. Yani çok paranız diyelim ki birden milli piyango bileti vurdu size. Hani iradesi güçlü, sağlam yaratılışlı biriysen gidip kumarbaz olmazsın, kumar bağımlısı olmazsın.
Hı hı.
Ya da uyuşturucu bağımlısı, dur daha çok uyuşturucu içeyim demezsin. E, spora yatırım yaparsın, sağlıklı yaşam, daha çok seyahat edeyim. O yüzden bu çok güzel bir e, şey aslında, kamp. Dolayısıyla yani bu bağımlılıklar meselesi de yine kişinin kendi kişilik yapısıyla çok ilintili. Yani kişiliğinde zaten bu meyili olanlarda bu arttı.
Hı hı.
Yani bu obsesif kompulsif diyelim ki bağımlılığa, obsesif kompulsif bozukluğa meyilli olan kişilerde bu dönem yoğun artış oldu.
Hı hı. Bir de ben şunu çok merak ediyorum. Ee, şimdi biz zaten kendi kişisel olarak sen de ben de çevremizdeki insanlar çok dokunmatik insanlarız. Ama zaten Türk insanı olarak da çok dokunmatik, e, insanlarız. Sevgimizi göstermeyi, temas etmeyi, sarılmayı, öpüşmeyi çok seviyoruz. E, bu süreçten sonra bu aramızdaki samimiyet, temas azalacak mı? Öpüşmeye böyle bir mesafe koyulacak mı? Yani bundan sonrası için insanların psikolojisi ne yönde evrilecektir? Alışkanlıkları ne şekilde değişecektir sence?
Bir kere bence e, önce şunun altını çizeyim. Bununla da ilgili bir bilimsel araştırma var. E, ne yazık ki bu durumun e, aleyhine olan bir araştırma.
Evet.
Sarılmak insan bağışıklık sistemine çok iyi gelen bir durum. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış. Ben bunun yakın çevreyle çok sınırlanacağını düşünmüyorum. Ama insanlar artık bu konuda çok, hani bu hızlı dünya ve tüketim toplumunda hemen tanışayım, yarım saat sonra biriyle hemen gideyim, özel bir paylaşıma gireyim meseleleri, eminim ki artık herkes bir cebinden yirmi dört saat önce yapılmış korona testini isteyerek birbiriyle e, diyalog ilerletiyor olabilir.
Evet.
Bu işin tabii mizah ve espri tarafı ama şaka bir tarafa, bir ara Londra'da bu AIDS ilk bulunduğu zaman e, doksanlı yılların başında e, AIDS testi istemeye başlamıştı herkes birbirinden.
Evet.
E, sonra tabii yine iş, e, insanoğlu enteresan bir varlık, çabuk unutuyor bazı şeyleri. E, ben yabancı ve daha hani ne bileyim dışarıda tüketim toplumu, ilişkileri tüketmek anlamında daha temkinli olunacağını düşünüyorum. Ötekileştirmenin, e, ben yıllardır kitaplarımda bangır bangır bağırıyorum. Ötekileştirdiklerinizi lütfen içselleştirin diye. Bu süreç bir çak, yani Leo Buscali'nin çok güzel bir lafı vardır. E, hepimizin lise yıllarının vazgeçilmez yazarı Leo Buscali. E, aşkın çok güzel bir yanı vardır. E, her, herkesi eşit kılar der. Ben onu koronaya uyarladım. Koronanın da güzel bir yanı var. Herkesi ve her şeyi eşit kıldı.
Evet.
Yani apartman görevlisiyle bir e, kraliçe ve bunlar da tabii çok manidar.
E, işte bugün dünyanın en büyük hegemonyalarından biri olan Büyük Britanya'nın kraliçesi, prensi, yani geleceğin kralı olacak olan Prens Charles, e, başbakanı, dünyanın en güçlü ülkelerinden birinin başbakanı Boris Johnson, e, yani bütün bunlar çok ciddi mesajlar.
Evet.
Yani aslında evren dedi ki e, herkes ve her şey eşit.
Eşit.
E, benim hep altını çizdiğim bir şey var. Evren bir verir sınar, bir alır sınar. E, seve seve anlatır, öğretmeye çalışır ama seve seve anlamayınca da döve döve öğretiyor. Ama bir şekilde öğretiyor. Umarım kimsenin canı çok fazla yanmadan biz bu sınavı güzel atlatırız.
Umarım.
Ama emin olun ben bunu negatif olarak algılamıyorum ve negatif algılanmaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet, harikasın. Ya bir son olarak bir de şuna dikkat çekmek istiyorum, e, Çağatay. E, sen aynı zamanda, e, birçok ünlü ismin de şöhret ve kriz yönetimini yapıyorsun. E, bu dönemde bütün dünyada, bütün dünya starları da, e, bu krizden etkilendi ve aslında, e, kendi markalarını, bireysel markalarını yönetmekte zorlandıklarını görüyorum. E, hem Türkiye özelinde hem dünya genelinde. E, şimdi bir ünlü olduğunda bu süreci nasıl değerlendirmek lazım? Nasıl yür-, yürütmek lazım? E, mesela hepsi canlı yayınlar açmaya başladı. Evde bir şeyler üretip, e, hala sunmaya devam ediyorlar. Yani unutturmak da istemiyorlar kendilerini. E, senin bu anlamda ünlü isimlere vereceğin en büyük, en güzel tavsiye nedir? En ünlüsünden, e, az ünlüsüne kadar. Yani bu işin sırrı, yapılması gereken şey ne?
Evet, aslında seninle bilmiyorum kaçıncı söyleşimiz ama seninle o yüzden söyleşi yapmaktan çok keyif alıyorum. Çünkü çok doğru soruları çok sosyolojik anlamda ele alarak soruyorsun.
Ay, teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir noktaya değindin. Ee, şimdi tabii buradan isim veremiyorum hangi ünlülerle konuşuyorum.
Evet.
Yurt dışından da var, dünyadan da var şu anda irtibatta olduklarım. Türkiye'den de yoğun bir şekilde var. Bana da hala hali hazırda gelip devam edenler var. Onun dışında arkadaşlarım var.
Hı.
Şimdi o sürekli canlı yayın açanlar vesaire öncelikle e, o şöhret sendromunu yaşayanlar yoğun bir şekilde. Yani aslında insansız, alkışsız, onaysız, teyitsiz duramayanlar. Ama bugün baktığınız zaman e, şöhretini şu anda canlı yayın açmadan da veya kendini ortalarda göstermeden de bu durumun sadeleşme adına mesajını alan birçok ünlü var.
Hı hı.
E, bunların arasında Jennifer Lopez var. E, bugün baktığımız zaman Beyoncé var, Rihanna var.
Evet.
E, efendime söyleyeyim, e, hatta bugün radyoda dinledim. Michael Jackson'ın e, işte yaklaşık dokuz on yıl oldu ölümü. E, yüz on bin dolara e, kullandığı eldivenler e, alıcı bulmuş.
Eldiveni. Evet.
Ünlü olmak kıymetli bir şey ama bu süreçte bu mesajı da almak gerekiyor. Ünlülerin yani evet yardım babında mesela pazar günü ben de merakla bekliyorum bir Bocelli konseri var. Canlı yayın olacakmış.
Evet, ben de merakla bekliyorum.
Evet.
Harika bir haber.
Evet.
Ben mesela ünlülerin yani evlerinden canlı yayın yapıp kendi egolarını tatmin edip oradan bir moral vesaire anlamında bir şey. Yani çünkü bunu bugüne kadar yapabilirdiniz. Niye yapmadınız o zaman? Yani kendinizi mi eğlendirmek için yapıyorsunuz yoksa gerçekten birilerine faydalı olmak için mi yapıyorsunuz?
Evet.
Ee, ben bana kalırsa bunun için e, daha profesyonel, işte Bocelli'nin yaptığı gibi böyle bir şey yapıp bunun da e, buradan sağlanacak bir gelir kaynağı da yaratılabilir.
Hı hı.
E, o, bugün işte bizim hükümetimizin yardım çağrısında bulunup e, biz bize yeteriz kampanyasının belki beşine katlayacak bir rakamı bile e, bir haftada birçok ünlü toplayabilir ve bir anda e, fayda da sağlanabilir. Onun için ben ünlülere yani bu dönemde bu şey gibi yani birazcık öyle enteresan bir psikoloji var ki şu an. Ben tabii bu dönemi çok kıymetli buluyorum bir toplum bilimci, ruh bilimci olarak ve bunun için en azından üç dört tane kitap çıkacak bu dönemde, yani haldır haldır notlar alıyorum.
A, harika.
Ama lütfen, evet ileride inşallah onlarla ilgili görüşeceğiz. Ama ben şunu diyorum, yani ünlüler lütfen şu anda evrenden gelen o mesajın ne kadar global bir mesaj olduğunu unutmasınlar. Şu anda ünlü olma, ünsüz olma bilmem ne zamanı değil. Herkes kendi alanında misyon anlamında ne kadar faydalı olur ve bir şeyler yaparsa o kadar e, iyi olur diyorum ve bu dönemin mesajını sağlıklı ve doğru almış olurlar. E, ben bu dönemin, bir daha söylüyorum, özellikle ünlüler açısından kendilerini şu an gösterme, alkış alma vesaireyi bir kenara bırakıp birazcık seyirci koltuğunda da oturmanın ne demek olduğunu deneyimlesinler diyorum. Çünkü bir daha bu şans ele geçmeyecek. Bu günler çok kıymetli günler.
Kesinlikle öyle. Çağatay'cığım, seninle konuşmak o kadar doyumsuz ki ama süreyi de aşmak istemiyorum. Aslında sana o kadar çok sormak istediğim soru var ama hepsini de bir tek seferde harcamayalım bence. Ee, daha Ee, evet, çok çok isterim.
Başka zaman yine görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Ee, son böyle eklemek istediğin, özellikle altını çizmek istediğin son cümleler varsa onları alıp bitirelim mi?
E, son olarak ben öncelikle davetin için çok teşekkür ediyorum.
Hmm.
Benim için de çok keyifliydi.
Katıldığın için ben teşekkür ederim. Harikasın yani. Hep her zamanki gibi çok zarifsin.
Sağ ol. Herkese bir kez daha söylüyorum. Evren bir verir sınar, bir alır sınar. Bugüne kadar verdikleri için her gün saatlerce, günlerce ona dua etmediğimizi biliyoruz. Hepimiz etmiyorduk yani. O yüzden şu an bu küçücük şeyler için de her gün şikayet ve isyana geçmeyelim. Verdiğine de vermediğine de şükredelim. Ee, bu günler geride kalacak. Bunlar sınav günleri ve pozitif bakarak sevdiklerimizle de sahip olduğumuz imkanlar doğrultusunda, yani düşünsenize mesela internet olmasa, bu imkanlar olmasa daha kötü. Yani elinizden bir şey alınmadan kıymetini bilelim diyorum. Şükretmek, şükretmek ve gülmek diyorum sonunda.
Ay, harikasın.
<laughs>
O zaman arkadaşlar bol bol şükrediyoruz, dua ediyoruz, seviyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz ve bu süreci en az zararla, en az, e, zayiatla çıkartıyoruz diyelim ve herkesi öpelim o zaman Çağatay'cığım.
Herkese kucak dolu sevgiler, pozitif pozitif sevgiler.
Çok sevgiler.
Koronasız günlerde yeniden buluşmak üzere diyorum.
İnşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.